Arkadaşlar on yedi yirmi beş Aralık rüşvet ve yolsuzlukla yargılanıp içeri alınan ama siyasilerin mevcut hükümet yetkililerin devreye girmesiyle kısa bir süre sonra serbest bırakılan Reza Sarraf'ın Kanlıca'da yasalara aykırı tarihi esere ekleme, ilave ve yapımı ile ilgili duruşmasına geldik. Biraz önce duruşması görüldü. Biz bu duruşmadan umutla ayrılmak istiyoruz. Ülkemize, buradan Beykoz'dan Paşabahçe'mize, Paşabahçe'den ülkemize umut vaat etmek istiyoruz. Biz burada hakimlerin var olduğunu biliyoruz. Hakimlerin kararlarıyla da konuşacağını biliyoruz. Reza Sarraf bilerek ve isteyerek hepimizin ortak malı olan, bize atalarımızdan miras kalan bu tarihi eserlere bilerek ve isteyerek zarar vermiştir. Dünyanın neresine giderseniz gidin, hangi ülkesine, hangi kentine giderseniz gidin, bu türlü tarihi eserlere bir çivi bile çaktırmazlar. Gözleri gibi bakarlar. Adeta evlatları gibi bakarlar, titrerler üzerlerine. Yine biz biliyoruz ki Beykoz'da, Paşabahçe'de çok ihtiyacı olduğu halde bir kiremitini değiştiremeyen, evine su akan, evi su alan, kışın soğukta, yazın sıcakta duramayan, izin verilmeyen yüzlerce, binlerce yurttaşımız varken Reza Sarraf'ın Sayın Topbaş'ın gözlerinin içine baka baka Boğaziçi Müdürlüğü'nün, Boğaziçi İmar Müdürlüğü'nün tam karşısında adeta meydan okurcasına hiç görülmeyecek şekilde bu tadilatı, bu onarımı, bu eklemeleri yapması bizi son derece üzmüştür. Toplumumuzu üzmüştür. Vicdanları sızlatmıştır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyeleri olarak arkadaşımla birlikte ve meclis grubu olarak, parlamento grubu olarak bunu sonuna kadar takip edeceğiz. Sizlerin ve bizlerin ortak mirası olan bu eserleri koruyacağımıza, korumaya devam edeceğimizi size buradan sözünü vermek istiyoruz. Bu sonuç ne olursa olsun sonuna kadar gideceğiz, takipçisi olacağız. Bundan sonra takip etmeye devam edeceğiz.
Ee, ben de şöyle başlamak istiyorum. on yedi ve yirmi beş Aralık'ta yapılamayan yargılanma Hakkı Bey ve benim yaptığım şikayet neticesinde Reza Zarrab'la ilgili Türkiye Cumhuriyeti mahkemeleri tarafından yapılacak. Bu bir toplumun ve bizim bir başarımızdır. Burada hakim karşısına çıkacak ve cezasını alacak. Bu net.
Bravo çocuğum. Bravo.
Şimdi Bize burada düşen şu, bu toplumsal gücümüzü, güç birliğimizi devam ettirmeliyiz. Bir de önemli bir konu da şu, burada aslında Ebru Gündeş'in verdiği ifadede ben bu kaçak yapılaşmalarla ilgili soru sorulduğuna ben bunları yapmadım, Reza Zarrab eşim yaptı diye burada beyanı var. Yani aslında burada eşini açıkça Ebru Gündeş hanımefendi suçluyor. Burada şeyleri var, ifadeleri var. Başka bir şey daha var. Reza Zarrab Kanlıca'da, burada ada pafta parseli bende yazılı, onu da mahkemeye söyledim. Bu suçu ikinci kere işlemiştir. Orada neredeyse binanın tamamını yıkmıştır. Binanın yüzde doksanı kaçaktır. Orası ile ilgili de suç duyurumuzu yaptık. Kurul, Altınoğlu kurul tespitlerini yaptı. Muhtemelen oraya da dava açılacak. O davadan da yargılanacak. Hakim Bey e, güzel bir karar aldı burada. O suç duyurumu, suç duyurumuzla ilgili de <coughs> müzekkere yazıp o dosyaları da istedi. Ve başka bir şey daha oldu. E, hiçbir geçerli sebep sunmadan mahkemeye gelmeyen Reza Zarrab'la ilgili de e, zorlan getirilme kararı çıkarıldı. Bunu da önemli buluyorum. Ebru Hanım yurt dışındaymış. Konseri varmış Batum'da. O da bir dahaki mahkemeye hazır olacak. Çok teşekkür ediyorum.
Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar, ben öncelikle huzurunuzda Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne grubunda bulunan Sayın Sağ ve Sayın Sağlam'a teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık. Tabii Türkiye'de hakikaten bazı kesimlere hukuk dokunamıyor. Ama değerli iki arkadaşımızın çalışması neticesinde hukuk şu anda dokundu ama sonuna kadar acaba dokunabilecek mi, biz onu bekliyoruz. Çünkü aynı suçla ilgili bugün bu dava şikayet iki bin on beşte yapılıyor. iki bin on dörtte Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aynı yalıyla ilgili iki yalının birleştirildiği ve bu kaçak yapının yapıldığı, ilgililer hakkında niçin bir soruşturma yapılmıyor, niçin buna göz yumulmuyor? iki bin on dört tarihinde. Yıl iki bin on altı. iki bin on altının bugün kaçını biz yaşıyoruz?
On iki.
Bugün on bir Mart iki bin on altı.
Üçüncü ayın on biri.
Dilekçemizin tarihi ne zaman? on üç Mart iki bin on. Tam iki yıl öncesi. Ve iki yıl öncesi bakanlık dokunmadı. Yetkililer buna göz yumdu ve bugün davası görülüyor. Ama ayrıntılı görülüyor mu? Ayrıntılı görülmüyor. Aslında dava açtık, işte bakın ona da dokunuyoruz diye e, teğet geçecekler aslında. Niçin teğet geçecekler? Bu işte ciddi ve samimi olanlar, basın mensubu arkadaşlarımız burada. Allah rızası için gidin o duruşma, e, e, duruşma şeye bakın. E, duruşması bulunan duruşma çizelgesine bakın. Duruşma çizelgesinde bugün Beykoz Belediyesi'nin davaları var müşteki sıfatıyla. Peki bu davalara Büyükşehir Belediyesi'nin katılması gerekmiyor mu? Beykoz Belediyesi'nin katılması gerekmiyor mu? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın katılması gerekmiyor mu? Bu dava niçin bu şekilde e, sahipsiz bırakıldı? E işte efendim dava açıldı ama sahipsiz bırakılıyor. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis Üyesi arkadaşlarımızın katılma taleplerini, yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin, yani tarihi ve kültür mirasımızı koruma adına müdahale talebinde bulunduğu için Sayın Mahkeme reddetti. Bu müdahale talebin reddi mevcut olan yasal düzenlemelere aykırıdır. Çünkü tarihi kültürü korumak seksen milyon insanın görevi ve ödevidir. Bu görev ve ödev sorumluluğuyla hareket eden arkadaşlarımızın bu talebinin reddedilmesi adeta bu kültürün, bu tarihin, bu mirasın sahipsiz bırakılacağı anlamı çıkıyor. Ama ne kadar da bunlar bunu eğer taleplerimizi kabul etmediği halde biz bu davanın takipçisi olacağız.